Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ben doğum günü kutluyorum. Hediyelerimizi açacağız.
Hanımefendi.
Ve sıraya girin.
Ee, ben en sondayım.
Sıraya girin.
<laughs>
Açıyoruz şimdi, böyle bir paketimiz var. Böyle açıyoruz. İçinden mor çıkıyor gene. Aa, kanka orada bir tane daha var.
Orada bir tane daha bir şey var. Sıra bana geldi.
Böyle.
Yıkayacağım.
Böyle.
İnanıyorum.
Açıyoruz.
Bir, bir dakika.
Dur ya, sıra sıra.
Tamam.
Mercan'ı şımarmak. Mercan.
Sıra sıra.
Öyle.
Sigma, sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Açıyorum. Oo. Ay, kanka şapkamız var.
Mercan. Sakin.
Açıyorum.
Geliyor.
Böyle şapka çok güzel. Aa, kutu açım vardı bende. <laughs>
Benim aldığım hediyeyi görürsen hiç sevmezsin bu arada Rüya.
Ne aldın?
Aa, çok güzel. Çok güzel oldu.
<laughs> Aynısı bende de var bu arada.
Rüya.
Oo, oo.
Hediye aldıklarını sarılacaksın.
Arkadaşlar böyle.
Yapma.
<laughs>
Al şunu da.
Bunu koyalım kenara.
Sigma, boy.
Şimdi Ege Boncuk'tan böyle bir tane hediye. Mercan yanma.
Dur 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 bir dakika dur sen. Bir dakika dur sen. Bir dakika alayım ben. Bir dakikacık alayım ben.
Ne oldu?
Bir dakikacık alayım ben.
Ne oldu? Kaçıyor. Neyse bir kişi ver. Kilo ver.
Rüya. Arkana.
Canım arkadaşım doğum günü kutlu olsun yazıyor.
Hayır.
Rüya.
Böyle yapmış.
Ay
Böyle.
Kanka Mercan. Kanka.
Dur şu değişim kişi.
Kanka bu arada aynısının bende daha değişiği var.
Ya video bitti.
Hira bana verdi.
Açıyorum şöyle.
Değişim annene verebilirsin.
Açamadım.
Kankacığım.
Biri açsın şunu.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ben şunu göstereyim.
Hikaye.
Bakın şöyle. Açıyorum.
Evet.
Açıyor.
Böyle. Bir defter.
Değişim fişi annene verirsin.
Tamam. Şöyle kenarda dursun.
YouTube'da popüler olacağım. Evet, Batur gibi olacağım.
Heh, teşekkürler. Aha bardak.
E, kanka aynısının bende daha değişiği var onun. <laughs> Bir dakika.
Alamıyorum ama.
<laughs> Kankacığım onu birazcık zor açacaksın söyleyeyim. Çekin. Çok tatlı bu.
Arkadaşlar böyle çok tatlı bir tane unicorn, unicornlu ee, neydi bu?
Rüya el bakayım lan.
Ha.
Rüya baba sen bunu aç.
Tam bu karıştırdı. Sıradaki bu. <laughs> Böyle. Bunu beğendim.
Ömer ana da yapar. Ana da göster. Ömer ünlü olacağız Enes Batur gibi.
Açıyoruz. Ben bunun hediyesini biliyorum, hep belli etti. <laughs> Ay.
Önüne geçeyim mi? Hayır. Hadi.
Bakayım.
Hayır.
Ah. Bir şey oldu buna.
Hello.
Böyle arkadaşlar ucu. Kuş var. Böyle bir hediye, bunu da kenara koyalım.
Ya. Enes Batur olacağım.
Sıradaki ver.
Heh. Rüya ben senin için yırtayım mı kanka?
Hayır. Şunlar mı?
Böyle açıyorum.
Hadi olsun.
Kıyafet var burada.
Aç bakayım bunu.
Bunun benzeri bende var.
Aa Rüya ben de onu alacaktım.
Bende var bunun benzeri.
Kanka ben de aynısından mı?
Ömer ben de onu.
Aynısı mı?
Evet aynısı.
Böyle.
Ömer ben de onu aynısını alacaktım.
Bende de farklı modeli var.
Aldın mı?
Böyle. <laughs> Ya. Bunu da açıyoruz.
Kanka onun bende pembesi var.
He, bunu da Zeynep belli etmişti, gel.
Ya.
Kafanı göster.
Meyve yapmadan önce.
<laughs> Aynısı. Aa kanka sen de takım olduk. E. Tamam, burada bir böyle toka.
Al bakayım şunu be.
Kurdele.
Benim hediyemi aldın mı? Sen doğru düzgün yeter be.
Kendi içine girmen gerekiyor. Evet. Arkadaşlar nereden yanma? Böyle aç açamıyorum. Ne? Göremiyorum.
Çanta.
Canta.
Aa, cam. <laughs> Böyle bir çanta.
Çanta. Pandora.
Düşmanların içine koyarsın.
Ne diyorsun ya? Öyle. Bunu da şuraya.
Kendim de sersin.
Ve
Mercan düşman değil mi? Ve bir kendi stickerladım.
sıradaki. Çok güzel olmuş bu. Tamam.
Otobüs şoförü olarak işe başladım.
<laughs>
Birinci gün. İlk aldığım param.
Tamam da.
Tamam.
Ben onu merak ettim.
Arkadaşlar şimdi
Böyle bunu açıyoruz.
Limon! Limon buldum.
Aç bakalım.
Limon buldum evde.
Mercan yapma.
Annesi.
Aa, bu çok güzel. Çok güzel. Ben de böyle bir şey arıyordum. Anne.
Aa, çok güzel.
Terlik o bu arada.
Evet.
Rüyacığım.
Ne o terlik miydi? Ben onu yiyecek zannediyordum.
Böyle.
Bunu da alabilirim geri.
Ben de.
Memur hediyeni aldın mı?
Geliyor.
Ha, geliyor yani.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Aa, bir tane daha.
Aldın mı?
Anne.
Bu da var. Bu da var.
Bu da var bir dakika.
Orada bu Bu da var.
Bekle sen be. Burada da kıyafet var. Aa, bunun takımı gibi bir şey bu. <laughs> Ay.
Ay.
Tut bakayım.
Aa.
Aa kanka seninki gibi.
Aa, benimki gibi bu. Ama farklısı.
Bak plaka.
Bakın şöyle.
E.
Altı da böyle.
Çok güzel.
Bunu da şöyle koyalım.
Ya
Beğendin mi aşkım?
Evet.
Aa, yapma.
Memoli gel.
Aa, yapma yapma.
Yanma.
Tamam tamam. Geliyorum geliyorum.
Bütün çöpleri yere attın sen.
Böyle.
Tamam tamam geliyorum.
Onları sonra toplarım.
Evet. Gördün mü?
Açıyorum.
Evet, açıldı.
Mehmet Ali iyi ki onu almamışım. Bak alacaktım.
E, neyi?
Bir dakika.
Bakın böyle.
Ben de bunun aynısı var.
İçinde bir şey daha var. İçinde bir şey daha var.
Aa!
İçinde bir şey daha var.
İçinde var. Oha, bu benim istediğim. E, e.
Rüya.
İçinde bir şey daha var.
Bende de onun
Tamam bakacağım.
İçinde bir şey daha var.
bende bende de onun aynısı farklı
Ben bunu istiyordum.
Ee, Rüya bunun
stickerlısı var.
Ben bunu istiyordum.
benzerini bana ne yazın
Bende de onun aynısı
Gördüm.
vermiştin mi?
farklı sticker'ı var.
Bir tane kupa
Sen her güzel şeyin birisi
Ne?
Evet.
fazlasın yazan.
O ne?
Kalbini dinle yazıyor. Sen bilmiyor musun?
Ben de.
Ben sorayım.
Kendi almış bilmiyor. Neyse bunu da koyalım. Şimdi.
Açsana aşkım.
Nereye gidiyorsun Elena Sağlık?
Ha?
Bir aşağı ineceğim, şunu
Açsana.
Açtım.
vereceğim ya.
Ha.
Onları sonra açacağım paketinde.
Ha. Okey.
Arkadaşlar hediyelerimiz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Ya Elif E beşe de abone ol.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.